Merhaba, ben Altınay İHA takımından Ömer Faruk Özdemir. Takımda mekanik ve yazılım alanlarında çalışıyorum. Teknofest'te gördüğünüz İHA ile katılacağız. Teknofest'te görüşmek üzere.
Tasarım süreci. Döner kanatlı İHA'yı tasarlarken üzerinde en çok durulan dört husus: görev yapabilme yeteneği, uçuş stabilitesi, kararlı bir hızlanma yavaşlama, hafif ve sağlam bir gövde yapısı oluşturmaktır. Yapılan denemeler sonucunda en çok odaklanılması gereken başlığın görev mekanizma sistemi olduğuna karar verilmiştir. Görevlerin en hızlı ve stabil bir şekilde tamamlanması için karbon fiber bir gövde tercih edilmiş olup böylelikle daha sağlam ve hafif bir gövde yapısı oluşturma hedeflenmiştir. Karbon çubuklar ve motorların birleşiminde kullanılan tutucu parçaların tasarımı Fusion üç yüz altmış programı ile yapılmış olup üretimi okulumuzda bulunan Creality üç D yazıcı yardımıyla gerçekleştirilmiştir. Görev mekanizma sisteminin tasarımı ve üretimi de aynı şekilde yapılmış olup İHA bileşenleri dengeyi sağlama açısından simetrik olarak yerleştirilmiştir. Temel görev gereksinimleri ve tasarım özellikleri. Birinci görevimizde döner kanatlı İHA'mızın sorunsuz, stabil bir kalkış yapması, belirlenen turlarda belirli konumlarda üç yüz altmış derece dolanıp güvenli alandan dışarı çıkmaması, turu İHA'da bir kırık bulunmadan tamamlaması ve düzgün bir iniş yapması gerekmektedir. Bu gereksinimlerde aranan ortak kabiliyet manevra kabiliyetidir. İHA'mızın gerekli kabiliyeti sağlaması için ağırlığını olabildiğince hafif tuttuk ve ağırlık merkezini olabildiğince İHA gövdesinin hacimsel merkezinde tutmaya çalıştık.
İkinci görevde ise birinci tur tamamlandıktan sonra ikinci turda bırakılması için belirlenmiş alana topların sırasıyla bırakılması ve bırakılan topun sekerek ya da yuvarlanarak alandan dışarı çıkması tehlikesi ele alınarak uygun yükseklikten uygun görev mekanizması ile bırakılması gerekmektedir. Biz de ideal tenis toplarını doğru zamanda bırakabilecek bir görev mekanizması oluşturduk ve görev mekanizmasının İHA'mızın uçuşuna minimum zararla etki etmesi için gövdenin altına ve ağırlık merkezini yatay yönde değiştirmeyecek şekilde yerleştirdik. İHA'nın üzerine sigorta ve enerjinin kesilmesi istendiğinde gerçekleştirebilecek bir anahtar ekledik. Döner kanat İHA'mızın sistem performans özellikleri şu şekildedir. Kalkış kütlemiz yüksüz bin kırk gram olup yüklü ise bin iki yüz on iki gramdır. Uçuş hızımız her iki görev için de yirmi metre bölü saniye ve ivmemiz sekiz metre bölü saniyedir. Birinci görevi tamamlama süremiz elli saniye olup ikinci görevde ise bu süre yaklaşık olarak yetmiş saniyedir. Tasarımın boyutsal parametreleri. Üretilen döner kanatın nihai tasarımı oluşturulurken görevleri daha iyi ve daha başarılı bir şekilde gerçekleştirmesi hedeflenmiştir. Bu hedef doğrultusunda oluşturulan tasarımın kabaca ölçüleri yandaki slayta verilmiştir. Yandaki tabloda ise döner kanadın bileşenlerinin ağırlıklarıyla beraber denge parametreleri verilmiştir. Bu denge parametreleri için üç boyutlu yazıcıdan baskı aldığımız merkezdeki üst parça referans alınmıştır. Bu tasarımda parçaların ağırlıkları ve boyutları dikkate alınarak döner kanat üzerine en doğru şekilde yerleştirilmeye çalışılmıştır. Bu sayede döner kanadın tüm bileşenleri ile dengesi sağlanarak en stabil halde uçması hedeflenmiştir. Tasarlanan döner kanat yük olmadan yaklaşık olarak bin kırk gramdır. Döner kanadın bileşenlerinin ağırlıkları yandaki tabloda verilmiştir. Gövde mekanik sistemler. Gövde tasarımı için Fusion üç yüz altmış programı kullanıldı. Gövdenin bütün çizimleri ekip üyeleri tarafından yapıldı. Gövdede kullanılan materyalleri incelerken hafiflik, maliyet, işleme kolaylığı, şekil verebilme ve dayanıklılık gibi özellikler incelendi. Ekip üyeleri tarafından tasarlanan ve üç D yazıcıda üretilen parçalar için ekip üyelerimiz tarafından plexi, filament ve karbon fiber gibi materyaller arasında filament kullanma kararı alındı. üç D yazıcıdan basılan parçalar kanat olarak karbon fiber borulara montajlanmıştır. Ağırlık merkezini olabildiğince alçaltmak amacıyla görev mekanizması sistemi gövdenin altına getirildi. Görev mekanizması aynı zamanda kullanılan karbon fiber ayakları montajlandığı haznelerin arasına gelerek M üç vidalar ile sabitlenmiştir.
Görev mekanizması sistemi. Takımlara verilen görevlere uygun olarak hafiflik, dayanıklılık ve hız bakımından istenilen seviyede tasarlanan görev mekanizmasının bütün çizimleri ekip üyeleri tarafından Fusion üç yüz altmış uygulamasına çizilerek üç D yazıcıda basılmıştır. Tasarlanan mekanizma silindir borunun yanına montajlanan çarklı sistem sayesinde çalışmaktadır. Çarklı sistemde çarkların ucunda bulunan ve baktıkları yönler arasında doksan derecelik bir açı bulunan iki kapakçık bulunmaktadır. Bu kapakçıkların altta olanı silindirin altına gelecek şekilde, üstte bulunan kapakçık ise silindir borumuzda açılan deliğe girecek şekilde tasarlanmıştır. Sistemde kumanda üzerinden komut verildiği zaman servomuz doksan derecelik bir dönme hareketi yaparak çarklı sistemi çalıştırmaktadır. Bu şekilde çarkların ucunda bulunan çubuk da dönerek altta bulunan kapakçığı açar ve topu düşürür. Üstte bulunan kapakçığın da silindirde bulunan boşluktan girerek üstte bulunan topun düşmesini engeller. Ardından top görev mekanizmasından çıkış yaptığı zaman servoya verilen ikinci komut ile çarklı sistem tekrar çalışır ve çubuğun hareketiyle kapakçıklar eski konumuna döner ve ikinci top bırakılmaya hazır hale gelir. Tasarlanmış olan İHA'nın yarışmada yapacağı iki görevi göz önünde bulundurarak yapılan hesaplamalar şöyledir. Birinci göreve bakıldığında görev süresi bir dakikadır. Tasarlanan İHA quadcopter olup her bir motor on amper civarı harcamaktadır. Böylece bir dakikada kırk ampere ihtiyaç duyulacaktır. Pilin dakikada kırk amper verebilmesi için olması gereken miliamper değeri aşağıdaki hesaplamalardan bulunmuştur. Pilin deşarj değeri yüzde seksenin üstüne çıkmamalıdır. Bu yüzden pilin minimum dakikada elli amper vermesi gerekmektedir. Bu hesaplamadan yola çıkılarak pilin sekiz yüz otuz üç virgül otuz üç miliamper olması yeterlidir. İki görevde de hedef süre aynı olduğundan dolayı bu hesaplamalar iki görevde de geçerli olacaktır. Bu hesaplamaları göz önünde bulundurarak seçmiş olduğumuz pilin C oranı yüz yirmi ve miliamper değeri iki bin olmaktadır. Pervane, motor ve bataryaya dair sahip olduğumuz veriler yandaki itki hesabı tablosunda kullanılmıştır. Bu parametre tablosu ise kullanılan beş virgül iki inç çapına sahip pervanelerin uçuş performans parametrelerini göstermektedir. Hava aracı maliyet dağılımı. Üretilen İHA'nın bileşen maliyet dağılımı tabloda görüldüğü gibidir. Verilen bütçenin yeterli gelmediği durumlarda okulumuzun mali desteği ve okul laboratuvarında bulunan malzemeler sayesinde karşılanmıştır.
İHA imalat ve montaj süreci. Tasarlanan İHA tamamen takımımız tarafından tasarlanıp üretilmiştir. İHA'daki motorları gerekli açıklıkta tutan kanatları aerodinamik açıdan avantajlı, darbelere karşı sağlam ve ağırlık bakımından da hafif olan karbon borular ile yaptık. Aynı şekilde İHA'nın ayaklarını da karbon borular ile yaptık. Dört kanadın ve dört ayağın sabit bir şekilde durmaları için birleşim noktaları olan merkezlerini üç D olarak tasarlayıp bastığımız parçaya entegre ettik. Bundan sonra tasarladığımız üç D parçanın üstüne seksen milimetre, seksen milimetre, üç milimetre ölçülerinde beş gram ağırlığında olan preslediğimiz plexi parçayı monteledik. Plexi'yi ağırlık olarak hafif ve bizim ihtiyacımızı karşılayacak sağlamlıkta olmasından tercih ettik. Plexi parçanın çiziminde açtığımız deliklere de elektronik devre elemanlarını vidalama ve plastik kelepçe ile sabitleme yoluyla sabitledik. İHA'mızın yarışmadaki görevi gerçekleştirilmesi için biz on santim uzunluğundaki bir P V C boru kullandık. Silindir boşluğunun yeterince sürtünmesiz oluşu P V C borunun sağlamlığını da göz önüne aldığımızda bizim için kullanışlı olacağını düşünerek yaptık. Dikkat edilmesi gerekenler: montaj esnasında E S C'yi motorlara bağlarken motorların doğru yönde dönmesini sağlayacak şekilde ayarlanmış, lehim yapılmadan önce kontrol edilmiştir. Ayrıca devrede kısa devre olmaması için lehimler dikkatli bir şekilde yapılmış ve lehim işi bittikten sonra hepsi teker teker kontrol edilmiştir. Kullanılan yöntemler: E S C ile motorlar birbirine bağlanırken havyanın sık sık temizlenmesi ihmal edilmemiştir. Ayrıca yapılan lehimin daha düzgün ve iyi olması için mercekli lehim standı kullanılmış olup bu stand lehimi yapan kişiye kolaylık sağlamıştır. Şasiye bağlantı şekilleri: E S C on milimetre boyutundaki M üç vida ile merkez parçaya montajlanmış, daha sonra M üç somun yardımıyla sabitlenmiştir. Güç modülü Pixhawk ile standoffların arasına sıkıştırılmıştır. Güvenlik tedbirleri: Lehim yapılırken havyanın bir kişiye temas etmesine dikkat edilmelidir. Çünkü bu temas sonucu kişide ciddi sağlık problemleri oluşabilir. Ayrıca havyanın dumanından gözü koruyabilmek için lehim gözlüğü kullanılması gerekmektedir. İHA montajı ve genel kontroller. İHA'nın montajına içi boş olan karbon borulardan boruların ucundaki motor tutucu parçalarla sabitlenmiş olan motorların kablosunu geçirip gövdenin orta noktasındaki üç D parçada bulunan E S C'ye kabloları lehimledik. Lehimlemeden önce kabloları E S C'ye geçici bir şekilde krokodil kabloları ile tutturarak motorları deneme testi atayıp doğru yönde dönüp dönmediklerinin kontrolünü yaptık ve bu aşamadan emin olduktan sonra kabloları lehimledik. dört motor için de aynı uygulamayı yaptık. Bundan sonra ayaklar için kestiğimiz dört adet karbon boruyu da aynı şekilde gövdenin orta noktasındaki üç D parçaya sabitledik. Bu parçanın altına görev mekanizmasını, üstüne ise plexiyi sabitledik. Plexiye deldirdiğimiz deliklere uygun şekilde elektronik elemanları yerleştirip üstüne aynı boyuttaki plexi ile vidaladık. Böylece iki katlı bir yapı elde ettik. İHA'nın en üstüne de G P S ile LiPo bataryayı sabitlememiz ile İHA'nın montajı tamamlanmış oldu. Montajın ardından uçuş kontrol kartımız olan Pixhawk'ın çalışmasında herhangi bir problem olup olmadığını test etmek için Mission Planner uygulamasından bize göndermiş olduğu sinyal verilerini kontrol ettik. Telemetrinin bağlandığını, G P S'in doğru bir şekilde veri alıp ilettiğini, Pixhawk'ın içindeki sensörlerin ve servo motorun sorunsuz çalıştığını Mission Planner uygulaması ile kontrol ettik. LiPo bataryadan hesapladığımız akım değerinde akım geçip geçmediğini de multimetre kullanarak kontrol etmemiz ile gerekli kontrolleri yapmış olduk.